ثمره وما عملته أيديهم.
Bodrum Ortakent Merkez Camii'nde geleneksel olarak her yıl Kadir Gecesi'nde düzenlenen iftar ve sahur yemeği bu yılda yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Yoğun katılımlı iftarlardan biri de Kızılağaç Mahallesi'nde yapıldı. Bodrum'da yaşayan hayırsever vatandaşların desteğiyle Ortakent Merkez Camii önünde Kadir Gecesi dolayısıyla iftar ve sahur yemeği verildi. 1500'den fazla vatandaşın katıldığı iftarda Bodrum Müftüsü İbrahim Kapancı da yer aldı. Sahur yemeğinin de gerçekleştirildiği Kadir Gecesi'ni vatandaşlar aileleriyle birlikte meydanlarda dua ederek geçirdi.
وإن كل
İftar ve sahur yemeğinin gerçekleştirilmesine öncü olan Ortakent Merkez Camii İmamı Hasan Sönmez yaptığı konuşmada şunları söyledi.
3 yıl aradan sonra 2019 yılında bu mutluluğu yaşadık. 2020'de yaşayamadık biliyorsunuz. 2021'de yaşayamadık. Ramazan'da camilerimiz bomboştu. Koronavirüs bizleri maalesef etkiledi. Bu yüzden de tekrar yeniden bu eski günlere kavuşmanın mutluluğu olarak Yüce Rabbimize teşekkür ediyoruz. Maddi ve manevi olarak bu hizmete destek sağlayan tüm hayırseverlere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Kadir Gecesi dolayısıyla bir iftarda Kızılağaç Pazar yerinde yapıldı. Kızılağaç Koruma ve Güzelleştirme Derneği tarafından imece usulüyle düzenlenen iftar programına yaklaşık 700 kişi katıldı.
يشكرون.